İsviçre'nin Cenevre kentinde Türkiye Mahkemesi kuruldu. Dört gün canlı olarak yayınlanan temsili mahkemede işkence mağdurları yaşadıklarını anlattı. Siz bu konu hakkında ne söylemek istersiniz? Ee, evet, bu olayı duydum. Ee, uzman hukukçular, uzman yargıçlar temsili bir mahkeme kuruyorlar. Hukuk uzmanları, e, resmi değil, Türkiye'yi bağlayıcı bir mahkeme değil. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi değil. Resmi sıfatı yok. Ama e, işte bazı e, hukukçular Türkiye'deki işkence olaylarını gündeme getirmek istemişler. Bizim hatırlarsanız e, on bir Eylül galiba, on bir Eylül'de işkence olayı, iki arkadaşımıza yapılan işkence olayını ben gece saat on ikide emniyetin önünde anlattım. Ee, ondan sonra Anayasa Mahkemesi'nin de işkenceyle ilgili verdiği bir karar var. Pazartesi günü o açıklanmıştı. Ve bugünlerde bu konu e, daha çok gündeme gelmeye başladı. Bilemiyorum, bizim olay biraz daha bunu hızlandırdı mı, bir faydası oldu mu? Ama aynı günlere denk gelmiş oldu. Ee, bu e, kurulan temsili mahkemede işkenceye uğramış olan insanlar konuşturulmuşlar. Herkes başına gelen olayları anlatmış. Ve zaten bunlar biliniyor. E, bu işkence olayları herhangi bir ülke için, yalnız Türkiye için değil, hangi ülkede olursa olsun devlet için bir utançtır. Neden? Devlet güçlüdür. Devlet istediği adamı alır götürür. İstediğini malına el koyar. Tapu da elindedir. Polisi var, hapishanesi var, her şeyi var. İstediği adamı alır götürür. İstediği adamı hapseder. İstediği adama adamın malına el koyar. Eğer idam varsa kanunlarında idam suçu işlediyse idam bile edebilir. Dolayısıyla devletin işkence yapmasına gerek yok. Ama devletler ne yapıyorlar? Devletler derken devletlerin içindeki bazı görevliler, özellikle istihbaratçılar. Bunlar kendilerini kanunun üstünde görüyorlar. Kendilerince kararlar veriyorlar ve uyguluyorlar.
Küçük bir bilgi kırıntısına dayanarak mutlaka şu şunu yapmıştır, biz bunu ancak işkenceyle konuşturabiliriz diyorlar. Zorla ona imzalatmaya çalışıyorlar. Halbuki savcılar suçu ispat eder. İspat edemiyorsa masumiyet karinesi esastır. Berat-i zimme mecelledeki ifadesiyle berat-i zimme esastır. Yani suçu ispat edilene kadar herkesin zimmeti temiz kabul edilir. Her, yani herkes günahsız kabul edilir. Suçu ispat olana kadar. Ee, devlet neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuyor ve bunu kimlere yapıyor? Normal adli vakalara bunu yapmıyorlar ekseriyetle. Siyasi olaylarda bunu yapıyorlar. Bir ucu siyasete dayanıyorsa orada işkence olayları oluyor. Devlet kendisine muhalif olan görüşlere yapıyor ekseriyetle işkenceyi. Ve dediğim gibi devletin elinde her türlü imkan var. İstediğini hapse atar, istediğini malına el koyar, istediğini e, kanunlarını değiştirip ona göre cezalandırır, isterse idam eder. Dolayısıyla işkenceye ne gerek var? Hakkını başka türlü alamayan insanlar işkence yapar. Devlet zaten her türlü alabilir. Öldürmek gerekiyorsa idam kararı verir, idam eder. O halde devletler niye bunu yaparlar? Devletler siyasi rakiplerine yapmaktadırlar. Nefret ettiklerine yapmaktadırlar. Ya da suçu olmayanlara yapmaktadırlar. Suçunu, suçu yok ya da ispatlayamıyor, o zaman yapmaktadırlar. Dolayısıyla bu devletler için bir utançtır. Hiç kimse yok Türkiye'de işkence yok bilmem ne filan böyle edebiyat parçalamasın. Her türlü işkence var. Hem fiziki hem psikolojik. Psikolojik işkenceyi bana da yaptılar. Bir insanı dört yüz gün tek başına bir odaya koymak demek ne demek? Beni tek başıma bir odaya dört yüz gün koydular.
Önceleri televizyon bile vermediler. Mahkemeye vermesek onu da vermeyeceklerdi. Bu psikolojik işkence değil midir? Neler neler yapıyorlar. Aşağılayıcı şeyler. Ya hepsi bana yapılmadı. Duyduklarımız var. Hapishanelerde süngerli oda var. Oraya götürüp orada dövülenler var. Gardiyanlar bunları biliyor. Kimi kandırıyorsunuz? Emniyetlerde işkence odaları var. Bunu herkes biliyor. Polis normalde nezarette olan bir adamı oradan çıkartamaz. Nezarette kamera var. İki tane kamera. Tuvaletin dışında, o oturduğunuz kısımda, yattığınız kısımda iki tane kameranın gözü önündesiniz sürekli. Polis sizi oradan savcı talimatı olmadan oradan çıkartamaz. Adli tıp doktoruna götürmek için çıkarılabilir. Savcı talimatı olursa ifadeye için çıkarılabilir. Polis kendi kafasına göre sizi nezaretten çıkartıp bir odaya götüremez. Çıkartıp bir odaya götürüyorsa işkence için götürüyor demektir. E bu yapılıyor. İşte en son bizim e, arkadaşlarımızın başına gelen de bunun en son örneğidir. Bu son yıllarda daha çok arttı. Aslında uzun yıllardır yani böyle şeyler duymuyorduk. Bu on beş Temmuz'dan sonra özellikle e, böyle insanlar türedi. Vatanı milleti yiyip vatan millet diyenler türediler. Ve bunlar istedikleri işkenceyi yapma hakkını kendilerinde görüyorlar. Orada kurulan temsili mahkeme ne ifade ediyor? Türkiye için bir ayıp. Bunu ifade ediyor. Başka da bir şey ifade etmiyor. Ve Türk devleti her şeyi duymazdan gelmeyi marifet zannediyor. Sedat Peker konuşuyor, duymazdan geliyorlar.
Ee, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi sürekli mahkum ediyor tazminat ödemeye, duymazdan geliyorlar. Halbuki kendilerinin imzası var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türk mahkemelerin üstündedir. Türkiye bunu kabul etmiştir, bunu imzalamıştır. Anayasa Mahkemesi'nin bile üstündedir. Onun verdiği kararı kabul etmek zorundadır. Kabul etmemektedir, kulaklarını tıkamaktadır. Yani böyle olunca bu sefer sanıyorum bu uzman e, hukukçular, ya kamuoyu oluşturalım. Zaten Türkiye kimseyi dinlediği yok. Yani resmi mahkemede verilen kararları da taktığı yok. Madem böyle hiç olmasa biz kamuoyu oluşturalım. E, Türkiye'de olan işkence olaylarını tüm dünyaya duyuralım. Bari bunu yapalım düşünmüş, böyle düşünmüş olsalar gerek. Ve gitgide Türkiye işkenceci bir ülke olarak tanınıyor, tanınmaya başladı. Yani zaten yüz binlerce insan haksızlık yapıldı. Haksız yere bir sürü on binlerce insan hapse atıldı. Bu da zaten işkencedir. Yani bir insan haksız yere hapse atmak işkencedir. Tutuksuz yargılama esastır. Neden tutuklu yargılıyorsun? Yani mahkeme olmuş mu olmamış? Mahkemesiz. Şöyle bir kağıda bakarak şöyle çeviriyor savcı, şöyle yapıyor. Tamam, tutuklanmasına diyor. Şimdi bu mahkeme midir? Size anlatmıştım geçen basın açıklamasında. Yani hakim oturmamış bile, oturmamış. Mahkemede görülmedi mahkeme. Koridorda, koridorda. Koridorda. Ne hakim oturuyor, ne savcı, ne sanıklar, ne avukatlar. Mahkeme değil, değil, mahkeme değil. Ayakta herkes, savcı, hakim gıcıklığına alay eder gibi yani şöyle yapıyor. Tutuklanmasına diyor. Yani anla diyor, bana talimat geldi, ben seni tutuklayacağım. Tam bu kadar. Lanet olsun sizin düzeninize. Böyle bir düzen meydana getirdiler. Şimdi buna göre insanlar tutuklanıyor, hapse atılıyor. Bu, bu işkence değil midir? Yargısız infazdır bu. Yargılanmadan adam hapse atıyorsun. Önce sen yat bir beş altı ay. Sonra mahkemeye çıkartırız seni. Mahkemede kendini savunursun diyor. Lanet olsun sizin düzeninize. Adaletin olduğu ülkede önce suçun delilleri ortaya konur. Sonra kişiye savunma hakkı verilir. Sonra suçluysa tutuklanır. Bunlar önce tutukluyor.
Sonra suçu icat ediyor. Delil üretiyorlar. Kendileri suni deliller üretiyorlar. Ondan sonra sizi ona göre yat, zaten bir sene sonra mahkemeye çıkartıyorlar. Ve bir sene sonra pardon deyip bırakıyorlar. Bu arada siz bir sene yatmış oluyorsunuz. En az altı ay yatmış oluyorsunuz. İddianame bile hazırlanmıyor. Kasten iddianame hazırlanmıyor. İddianame altı ay sonra hazırlanıyor. Bu adam bu arada hapiste yatıyor. Ailesi perişan, çocuklar perişan, evde ekmek var mı, yemek var mı? Umurunda değil savcının, hakimin, devletin. Altı ay sonra iddianame hazırlanıyor. İddianame kabul oldu, olmadı, iki üç ay öyle geçiyor. Ondan sonra hakim gün veriyor, üç ay sonrasına oluyor bir sene. Lanet olsun düzeninize. Bir sene kafadan yatıyorsunuz. Halbuki önce suçun delilleri olmalıydı. Sonra kişiye savunma hakkı verilmeliydi. Ondan sonra suçluysa tutuklanmalıydı. Öyle değil. Önce tutukluyorlar. Sonra suçu varsa da yoksa da. Yoksa icat ediyorlar. Ondan sonra bir sene sonra, dokuz ay sonra savunma hakkı veriyorlar. Hadi kendini savun diyorlar. Herkes de kendini savunmayı beceremez. Her avukat da iyi avukat değildir. Her sanık da konuşmayı bilmez. Her sanığın ailesi de delilleri toplamayı, mahkemeye hazırlanmayı beceremez. Ve böyle yatarsınız yani. Ondan sonra iki sene sonra, bir sene sonra tahliye olur, iki sene sonra, üç sene sonra beraat edersiniz. Pardon derler, olur biter. Ne diyordu geçen, daha geçenlerde, daha bir iki hafta evvel? Erdoğan ne diyordu? Yargı reformu yapacaklarmış da, tutuklu yargılama olmayacakmış da, tutuksuz yargılama olacakmış da. Zaten kanun böyle ama talimatla kanun sürekli çiğneniyor. Kanun zaten böyle, bunu sen mi yaptın? Bu zaten oldu bitti böyle. Tüm dünyada böyle. Tutuklu yargılanmaz.
Çok somut deliller varsa, açık seçikse, adam itiraf etmiş mesela veya çok açık şahitler var. O zaman tutuklu yargılama olur. Öyle bir şey olmadığı halde yine tutuklu yargılıyorlar ve Cumhurbaşkanı sırf tribünlere konuşuyor. Tutuklu yargılama olmayacak vesaire. Her gün tutuklu yargılama devam ediyor. Çünkü her gün telefon gelmeye devam ediyor hakimlere. Bu ülkede istediğin kadar yargı reformu yap. Hepsi yalan dolandan ibaret. Siyah gözlüklüler var olduğu müddetçe bu ülkede, o telefon, hakime telefon edenler var ya, onlar var oldukça bu ülkede adalet olmaz. Kanun ne olursa olsun, o telefonu kaldırdığı, kaldırdığı zaman hakim titriyor. Gerekse hakime küfrediyor. O güçler var oldukça bu ülkede adalet olmaz. Ve daha çok toplantılar yapılır. Türkiye mahkemeye çekilir daha çok. Bugün Cenevre'de, yarın başka yerde, öbür gün başka yerde. Çünkü doğru yani, biz de işte burada yaşıyoruz ve görüyoruz, doğru. Biz de içindeyiz.